İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Yine sizlerle beraberim. Ve bugünkü konumuz sel ve sevin. Sel deyince ilk akla gelen yağmur sularıdır. Kendini yolunu bulamayan yağmur suları mecrasından dışarı çıkar ve girmesi gereken nehir sularına karışamaz. Ve bu nedenle de kişilere zarar verir. Bu sular halbuki bereketin simgesidir. Eğer doğru yolu bulup nehre ulaşsalar o zaman nehir boyunca etraftaki topraklara gereken suyu verirler ve çevrenin yeşil kalmasına yardımcı olurlar. Hem de kendi yollarını bulmanın mutluluğunu yaşarlar. Tıpkı insanlar gibi. İnsanlar da doğru yolu bulamadıklarında vücutlarındaki veya beyinlerindeki enerjiyi gerekli yerlerde kullanamazlarsa o sele yol açan yağmur suları gibi etkin yerlerde bu kendi enerjilerini kullanamazlar ve sele yol açan yağmur suları gibi zarar verirler etrafa. Halbuki bu enerjiyi doğru yolda kullansalar ve mecrasını bulabilseler o zaman bu enerjiden çok olumlu sonuçlar elde edilir. Bu olumlu sonuçlar sonunda insan da sevinir. Yaptığı işten memnun olur. Etrafı tarafından da sevilir ve kendisinin tatmin olduğu bir işi yaptığı için de kendi kendine de sevinir. Allah'ım bizlere enerjimizi doğru yolda kullanma yetisi versin ki bizler de yaptığımız işlerin sonucunu olumlu gördükçe sevinelim. Ve biz de bu işe amin diyelim. Ve bu yazı 14 Aralık 2005'te almışım ve sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi günler.